Evet. Bir güzel cumartesi sabahından herkese merhabalar. Bugün hava bulutlu. Sabah kalktık. Yürüyüşümüzü yaptık. Ondan sonra piknik yapmaya karar verdik. Ateşimizi de yaktık şuraya. Kahvaltımızı burada yapacağız. Arkadaşlar hep hazırlıkta. Aslan kardeş, Sevgi kardeş, Gürbüz yoğun bir hazırlık içerisinde. Bu çubuklar ne olacak?
Biraz sonra göreceğiz.
Neye hazırlık bunlar?
Herhalde sucuk takacak.
Bakayım Aslan Bey, sucuklarınız hazır mı?
Sucuk var.
Hazırlamış mıydınız?
Hazırladık da Gürbüz Bey herhalde bunları takacak.
Oo, hali hazırda çubuklarla bunları pişirmeyi düşünüyoruz
Abi o sucuğu ver bana.
Doğada.
bugün doğada.
Hava güzel ama yağmur yağabilir mi bilmem.
Evet, yok. Yağmur yağmayacak diye enerji gönderiyoruz hep birlikte. Tabii ki ne?
Verdim.
Mantarımız da var. Kanlıca mantarı közlemeyi de düşünüyoruz.
Bak oraya sivriltmiştim. Gitti. Üzerine baksana.
Bakar mısınız arkadaşlar güzelliğe? Yoğun bir hazırlık içerisindeyiz.
Önüne bak. Önüne.
Deremizde şakır şakır akıyor. Arkadaşlar burası çok yoğun akar normalinde. Yağış çok aldığı zaman bu bölgeler şuradan yarar götürür. Şu yukarıdan geliyor. Şu dağların akıntıları deremizde buluşuyor. Yakapınar köyü burası arkadaşlar. Böyle geniş de bir hacmi var. Buradan akar. Bayındır Deresi'ne katılıyor buradan. Oradan Menderes'e doğru yol alıyor. Ta Pamucak tarafında denize karışıyor arkadaşlar. Bazen tomruklar da gelir buralara. Köylü toplamaya gelir o olan odunları. Şimdi ama çok sakin aktığı için hiçbir şey getirmemiş. Ama mis gibi bir hava, muhteşem bir güzellik arkadaşlar.
Dere şırıltısı.
Evet.
Evet, bakın Döndü Hanım nasıl oluyor? Onlar neye yarıyormuş?
Döndürülüyor.
Yayın yapıyor ya.
Biraz sonra görüşmek üzere arkadaşlar.